Sabah böyle güzel bir sürprizle uyandık. Motorları yüklemeye aşağıya indik. Hello. Yay, hello. Günaydın. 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 Ya küçük kardeşlerimize gelmiş. Bize meraklı meraklı sorular sorular. Günaydın. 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 Yarı Türkçe yarı İngilizce anlaşıyoruz. Güzel böyle buraya veren bir başlangıç oldu bizim için güzel bir başlangıç oldu bizim için. Moralle yola çıkacağız. Görüşürüz. Yeah. When? Well. Uh, two years ago. Okay. okay. Which part? Which part? Uh, From. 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 Antalya. From. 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 I Yeah.

Sürüşü. Günaydın. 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 Güne güzel başlangıç her zaman iyidir hocam. Güne evet motivasyonlu başlangıç her zaman iyidir. Bugün 5 tem 5 Ağustos 2023 sanırım cuma. Ee, üst nereden çıktık? Kuyubeme'ye tekrar Kübe Kafe'ye dönüyoruz. Hemen hemen yolun ortası gibi. Evet. Sıcaklık alıkkanlın, alıkkanlın. Sıcaklık ne kadar? Sıcaklık şu anda bir dakika silelim hemen toptan görünmüyor. 21 derece. 21 derece. İrtifada yaklaşık 500 metre. Evet. Ee, 200 240 kilometrelikte yolumuz var offroad yine. Bugünkü hedef dediğim gibi Küba Kafe Kuyubeme. Hayırlı yolculuklar abi. Var Hayırlı mı bir şey yok. var? Yok. Sabahleyin, Hayırlı. sabahleyin bu yağ kutuslu ıı, grupla karşılaştık. Bunlar trekking'e e gelmişler. İki haftadır dağlarda trekking yapıyorlarmış. Evet iki haftadır dağ, dağ dağlarda dağmış. Çok ilgi ilgi gösterdiler. Bilhassa Türkiye'den geldiğimizde duyunca bayağı ilgi, ilgilendiler sağ olsunlar. Güzel şey. Böyle şeyler motive ediyor insanı. Bizden etkilendiklerini, bizden e, inspire ne demek? İlham aldıklarını. İlham aldıklarını söylediler. Ya bu bizim için güzel şeyler tabii. İleride motosikletli gezgin olmak istedim. Evet. Evet, evet. E, işte evet, konuştuk evet. biraz. Sonra vedalaştık. Şimdi yoldayız. Bayağı gevşek şu anda. Hemen sağ kenarda. Üstünlerinin çıkışında devasa bir nehir var. Adını az önce okudum. İndik, i̇ndik ya mı? Öyle bir şey İndirga. çıkıyor. İndik ya, evet. İndirga. Üst çıktık. Şu anda sol tabelada gördüğünüz gibi Kolima Highway'in bitimine 956 kilometre kaldı. Ben bir durup geri dönüp o tepeden bir cep telefonu fotoğraf çekip hemen tamam. geliyorum. Tamam. Ben sağ, ben, ben sağdayım. Ha, hadi. kusura bakma. Yok, Dur, hatırla. önce kamerayı kapatalım. Dur dönelim. Çünkü o manzara hani da... Bir de cep Çok telefonu. güzel hayatta kaç kere göreceğim. Evet, işte tepeye doğru. efes var zorla efes evet, kaç ilk kaç burada bakalım 1200 1250 <laughs> ve Evet. 50 Kolumu hayır değil. Robo Fox'da yaptı hatta. ama çok keyifli. Dönüş daha bir keyifli. İyi ki döndük yani. İyi ki transport yani çip etmedik motorları. Evet şimdi biz gelirken Magadan, Yakut Magadan arası 2300 kilometreyi birkaç bölümü yağmurlu ve kötü şartlarda bazı bölümlerde yine böyle düzgündü ama hep bilinmeze doğru gittiğimizde nerede kafe var, nerede yemek yiyeceğiz, nerede benzin alacağız. Hepsini çalışmış olduğumuz ve metre metre bildiğimiz halde yine de insan emin olamıyor. Ne kadar zamanda varacağına emin olamıyor ve bir hedefe doğru gittiğiniz için de zevk almaktan çok o hedefe varmanın hazzını yaşayarak gidiyorsunuz. Farklı bir zevk. Ama dönüşte güzel havanın da bu güzel güneş etkisiyle de gerçekten Magadan yolunun, Kolime Highway'in, Road of tadını çıkara çıkara manzaraların, nehirlerin, ormanların güzelliklerini göre göre dura dura bazı yerlerde mola vere vere dönüyoruz. Abi muhteşem bataklıklar var ya. Ya bataklık güzel olur mu? Evet güzel. Söyledim, <laughs> Evet, yaklaşık Küba Kafeye 25 kilometre yolumuz kaldı. Orada konaklayabilirsek harika olacak bugün deneyeceğiz bakalım aldık hediyelerimizi koklamalık manika boy bir ee, vodka daha önce konaklamamızın hediyesi olarak vereceğiz yoksa bize 30 gidiş 30 geliş 60 kilometrelik bir kulübe yolculuğu bekliyor ki onu çok istemiyoruz hem zaman açısından yarın Handiga yolu da çok öyle kısa bir yol değil. Evet Sibirya güneşi yakıyor. 241 km sürdükten sonra köpe kafeye geldik. Yemeğimizi, hamama yedik. Şimdi de kahvemizi içiyoruz. Ee, yarısı güzel. Yarısı ciddi mıcırlı ve zor bir sürüştü. Bayağı zamanımız aldı. Akşam alhaza 6... iri taşlandı da. İri taşlar falan zor bir sürüştü. Akşam 6 gibi geldik. Şimdi kalacak yer ayarlayacağız. Umarım bir daha kulübeye yerleşebiliriz yoksa devam edeceğiz. Bakacağız. Sun. On... Russian Paradise. Hey Israel, Paradise. Just look in my eyes and you will see Russian Paradise. Just look in my eyes and you will see Russian Paradise. Just look in my eyes and you will see Russian Paradise. Come on guys, just look in my eyes and you will see Russian Paradise. Yeah. Just look in my eyes, and you will see a Russian paradise. Oh. Hello, my name is Vazia. I'm from Rostov and Don. And right now, making rap on the microphone. I show you real hood, very, very bad hood. No shoes, no hole and bad food. But this is my rules, my tools, does boots, and kept Chicago boots Cops wanna catch me every day and every night. But I'm not afraid, it's my parliament line. Yesterday I installed Skype on my comp but they cut off the light in my home. I'm not losing hope, it's better to live on this goal. Then go away and tell us all Somebody shot some brave heart Somebody little fish, somebody blood shot Somebody meet somebody, hand kill somebody Hands used to bodies now have some money My escalators like Boeing 747 Evet burada da kardeşlerimiz yakaladı Hello say hello Burada da, burada da kardeşlerimiz yakaladı. Fotoğraf çekiliyoruz, çekiliyorlar, çekildik hep birlikte eve gideceğiz. Evet günaydınlar. Günaydın. Günaydınlar. Günaydınlar. Az önce eee Maxim'le vedalaştık. Vedalaştık. ile vedalaştık. Küba kafedeki kulübemizden ve Küba kafedeki güzel kahvaltımızdan sonra tekrar yola düştük. E, iki dakika falan oldu çıkalı. Önce Tom Toro ayrımına geleceğiz. Tabii ki artık gitmeyeceğiz. Bugünkü hedef Kandiga. E, saat yara saatle irtifamız Gün 38 metre. Hava sıcaklığı ise bende görünmüyoruz. Kaç derece abi? 19.7. 19-20 derecelerde de hava sıcaklığı 320 kilometrelik bir yolumuz var. Yine bir daha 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 bugün. Sonra Handiga'ya ineceğiz. Bugün aynı zamanda Road of Bones'u da bitireceğiz. Artık sadece Kolima Highway ve 504'ten Handiga'ya arasında yarın tamam tamamlayacağız. Çok güzel ee, yaklaşık 10-15 gün geçirdik Colima Highway'de. Doyamadık, tekrar sürerek döndük. Yavaş yavaş da Sibirya e sararmaya başlamış. Şöyle göstermeye çalışayım biraz kafamı çevirip. Sonbahar geliyor artık buralara. Zaten aslında son 5'te sonbahar gelir demişlerdi. Benden bu kadar. Evet Levent abi. Allah söylenecek her şeyi çok güzel biçimde ifade ettin. Yani e, söylersem aynı şeyleri tekrar etmiş olacağım. Hakikaten Maksim'le ve Anya'yla Artık o kadar samimi olduk ki dün artık işte börek <laughs> lahanalı çok güzel lahanalı börek yapıyorlar pişi pişi evet. lahanalı pişi artık onlarda mara almamaya başladılar yani dün, e, dün maksim gidin diyor kulübe orada kalın diyor evet yani şey dün tab biz maksime küçük bir hediye yani motoru taşıyabildiğiniz kadar küçük bir o Vodka aldık. Söylemek Verdik. Falan, çok mütehassıs oldu an, kelimenin anlamıyla. Elimiz boş gitmemiş olduk. He. Evet, ee, evet. Sabah çok güzel bir şey dedi Maksim. Ee, fotoğraf çekildik. Salut Tursiye dedi. Yani Türkiye'yi selamlıyor Maxim. Herkese bunu din, dinleyecek olan herkese çok çok selam söylüyor Türk halkına. Bu da Tomtor'a ayrımı. 156 kilometre yazıyor. Bu yoldan Tomtor'a ayrılıyorsunuz. 30 kilometre sonra çok güzel bir e, Victor'un işlettiği bungalovlar var. maksimum kulübesinde kaldık. Sabah bize aletlerini verdi. Benim cam dün biraz e, şey kırıldı. Şey motoru cıra kap, e, kaptırınca düştüm biraz. Yok sen düşmedin motor düştü. Yani ben, ben, ben ayakta kaldım ben düşmedim. Çok... Ben yürüyerek devam etmeye karar verdim. Hızım, hızım çok şey düşüktü ben ayakta kaldım yürüdüm birkaç adım attım. Motor yani tabi yatınca camı kırıldı. Biraz daha daha kısa cam takmak lazım. Evet abi. Udaçi diyeyim sana. Hayır yolculuk. Hayırlı yolculuk. Yollarda görüşürüz. Özlem dün bir şey diyordu ya bataklık da güzel olabilir mi diyordu? Abi muhteşem bataklıklar var ya ya bataklık güzel olur mu? Evet. Gerçekten bataklık da güzel olabiliyor. Adam <laughs> mı Руки лилос, гордился работой Всю неделю будет жара Дельфийский оракул следил за погодой Карлик небесный, крылатый калибри Любил на заре напиться росою Зебры, кентавры, волки и тигры Мифы бурлят горной рекою Я верю в Иисуса Христа Я верю в Гаву, тому буду Я верю в пророка Мухаммада я верю в Кришну, я верю в Городу. я верю в Иисуса Христа, верю в Голутраму Буду, я верю в тебя, я верю в тебя, я верю в тебя и верить буду. ладонь над картой жизни, где будет город. нас мудрей. Biraz önce belki videoda fark etmişsinizdir. Özlem biraz eğilip sol tarafa doğru bir şey yaptı. O işte orada düğmeleri var onun. Açıyor onları. Onu açtığı zaman yakalamak mümkün olmuyor. Evet, öyle bir ses duyuluyor. Öyle bir ses duyuluyor. Evet şimdi düğmeleri Levent abi açtı. Yok 20 ile gidiyorum. 20 ile işte. şimdi demek ki beni beklemek için kapanmış. Evet. Şurasıydı bak adamların durduğu yer eminim. 5 litre. 1 2 4 6 8 8 8 8. Geldik buraya böyle amcamlarla yolda karşılaştık. Muhabbeti hemen daldık tabii yine. Güzel karşılıyorlar sağ cezasını. Şey, ufak bir mola verip devam edeceğiz. Dilek taşımızda şu en ben koymuştum, hala orada duruyor. <gülüyor> <gülüyor> manzara çok güzel, süper bir manzara var. Umarım, umarım dileğimiz de gerçekleşir. <laughs> Я верю в Кришну, я верю в Горуду, я верю в Иисуса Христа, я верю в кого тому буду, я верю в тебя, я верю в тебя, я верю в тебя и верю. Я верю, я верю. Handiga'ya bir 30-40 kilometremiz kaldı ama yaklaşık olarak bir 50 kilometredir. Acayip bir dere yatağı gibi bir yerde gidiyorduk. Road of Bons'da son kilometreye yaklaşıyoruz. Yaklaşık 17 kilometre kaldı Handiga'ya varmamıza. Handiga Road of bu taraftan başladığı yer. Diğer ucu da Magadan'dan başlıyordu. Biz Handiga'dan Magadan'a kadar gittik. Magadan'dan Handiga'ya kadar geliyoruz. Böylece Road of iki defa evet. geçmiş, geçmiş, geçmiş olacağız. Evet. Biraz yol vıcırlıydı. Çekim bile yapamadık o kayalık taşlı bölümlerde. Dere malzemesinin olduğu gibi yola girmişler. saat yedi buçuk değil mi hoca? Evet. Yedi geçiyor. Yedi geçiyor. Yaklaşık 8 civarı. İşte benzinimizi falan alıp marketimizde alışverişimizi yapıp oradan da kiraladığımız eve Geçeceğiz. Evet, Handiga'ya geldik artık. Resmi olarak da Road of Bones'u iki kere tamamladık. Değil mi abi? Evet. Handiga. Recording. Evet, asfalt görüldü. Hakikaten asfalt görüldü. Evet. Vaaaah! Wow. Şu an itibariyle... Oh. oh! Road of Bonsu bitirmiş oluyorum. Bitirdik. Tatlı. Şimdi Handigay'a geldik. Bugün Road of Bones'u da bitirdik. Giderken kaldığımız şu arkamda gördüğünüz evi yine kiraladık. Giderken Andrei de biz değildi. Şimdi bir tek Levent abiyle kiraladık. Marketten alışverişimizi yaptık. Bu gece buradayız. Sabah da 11'de feribot varmış. Aldan feribotu. Aldan nehrini feribotla ancak geçiyorsunuz. Burada yol bitiyor. Karayolundan devam edemiyorsunuz. Sabah da ona yetişmek için erken kalkacağız. Çünkü buradan feribota 40 kilometre var ve oldukça zorlu. Evet yüz göz çöktü bayağı bir, bir, çöktüm. Levent abi konuşuyordu. Şimdi o da geliyor herhalde ve geldi. Ne yaptın abi? Tamam. Tamam mıyız? Şey, Sen de bozuk tamam. Ne kadar bozuk? Bilmiyorum fiyatını. Tamam bakalım.

in my eyes and you will see russian paradise just look in my eyes You will see a rush in paradise. Oh. Hello, my name is Vazia. I'm from Rostov and Don. And right now, making rap on the microphone. I show you real hood, very, very bad hood. Whole shoes, no hole, and bad food. But this is my rules, my tools. Handy does bulls and kept Chicago bulls. Cops wanna catch me every day and every night. But I am not afraid, it's my parliament line. Yesterday, I installed Skype on my comp. But they cut off the light in my home. I'm not losing hope, it's better to live on this goal. Then go away and sell us all. Somebody shot, some brave heart, somebody little fish, somebody bloodshot somebody meet somebody, and kill somebody, Hands just to body snow have some